Cumhurbaşkanlığı Kabinesi sekizinci kez video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları ise şu şekilde.
Ve yarın idrak edeceğimiz Leyli Kadrinizi tebrik ediyorum. Rabbimden bu mübarek gün ve geceleri ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için huzura, esenliğe, barışa vesile kılmasını diliyorum. Ülkemizde Arife gününden bayramın son gününe kadar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs tarihlerinde seksen bir ilimizin tamamında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. İnşallah bayramdan sonra bu tür sınırlamalara ihtiyacımızın olmayacağı bir tabloyla karşılaşacağımıza inanıyorum. Bayramın birinci günü olan yirmi dört Mayıs Pazar günü saat on dört ile yirmi saatleri arasında altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız yine sokağa çıkabilecekler. Bu hafta çarşamba ve cuma günleri gençlerimizle ilgili esnetme uygulaması yine devam edecektir. on beş ilimiz için geçerli olan şehirler arası seyahat kısıtlaması on beş gün süreyle uzatılmıştır. Cezaevlerinde bir süredir yapılmayan kapalı görüşleri belirli sınırlandırmalar ve tedbirler eşliğinde Haziran ayı itibariyle yeniden başlatıyoruz. Aynı şekilde açık cezaevlerinde olup da salgın sebebiyle izne gönderilmiş bulunan altmış bin mahkumun Mayıs sonunda dolan izin süreleri iki ay süreyle uzatılmıştır. yirmi dokuz Mayıs Cuma günü Cuma namazıyla birlikte öncelikle valilikler ve müftülükler tarafından belirlenen şartları uygun camilerden başlayarak camilerimizi ibadete açıyoruz. Bir süre camilerimizde sadece öğlen ve ikindi vakitlerinde cemaatle namaz kılınacak, diğer vakitlerde bireysel ibadet uygulaması sürecektir. Tabii ki bu cemaatle namazı yine kurallar içerisinde ifa edeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okulların eğitim öğretim yılını sona erdirmeyi kararlaştırdık. Yeni eğitim öğretim yılı önümüzdeki Eylül ayında başlayacaktır. Bakanlığımızın yaz aylarındaki kurs ve benzeri faaliyetleri ise kendi takviminde devam edecektir. Üniversitelerle ilgili duyuruyu Yükseköğrenim Kurumumuz zaten daha önce yapmıştır. Kreşler ve gündüz bakım evleri on beş Haziran'da faaliyete geçecek.
Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre son yirmi dört saatte otuz bir kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Toplam can kaybı ise dört bin yüz yetmiş bir oldu. Bugün toplam yirmi beş bin yüz kırk bir test yapılırken bin yüz elli sekiz yeni vaka tanısı konuldu. Toplam vaka sayısı ise yüz elli bin beş yüz doksan üç oldu. Bugünkü bin altı yüz on beş kişiyle birlikte toplam iyileşen sayısı da yüz on bir bin beş yüz yetmiş yediye yükseldi. Toplam entübe hasta sayısının dört yüz altmış üç, yoğun bakım hasta sayısının ise dokuz yüz üç olduğu açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'dan yaptığı paylaşımda yoğun bakıma ve solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalarımızın sayısı azalmaya devam ediyor. Vaka sayısı öngörülebilir düzeyde seyrediyor. Koronavirüsün yayılmasına karşı verdiğimiz mücadelede evde kaldığımız günlerin rolü çok büyük. Yarın evde kalalım ifadelerine yer verdi.
Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Vali Zülkif Dağlı mesajında şu ifadelere yer verdi. Tarihimizin dönüm noktalarından biri olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Büyük Önder Atatürk'ün Samsun'da başlattığı özgürlük hareketi tüm yurdumuza yayılmış, halkımızın azim ve kararlılığıyla hep birlikte verilen mücadele sonucunda büyük zafere ulaşmıştır. Büyük sıkıntılar ve yokluklar içerisinde büyük bedeller ödenerek fedakarlıklarla kurulan Türkiye Cumhuriyeti siz değerli gençlerimize emanet edilmiştir. Bu önemli günün Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk gençliğine bayram olarak armağan edilmesi büyük bir önem ifade etmektedir. Siz gençlerin de bu öneme layık olmak için ideallerinin peşinden kararlılıkla giden, vatanını seven, ahlaklı, özgüvenli bireyler olarak yetişmeniz en büyük arzumuzdur. Sevgili gençler, ülkemizin gel- Ülkemizin geleceğinde söz sahibi olduğunuzda özveriyle çalışmaya ve ülkemizi daha parlak yarınlara taşımaya hazır olacaksınız. Sizlere güveniyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Siz sevgili gençlerimizin ve bütün vatandaşlarımızın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. Sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum dedi. Düzce'de koronavirüs vakalarının en fazla görüldüğü bölgelerden biri olan Akçakoca'da korona riskine karşı daha sıkı tedbirler alınırken Belediye Başkanı Okan Yanmaz'ın verdiği görüntü tartışma yarattı. Başkan Yanmaz ve eşiyle birlikte bazı meclis üyeleri iftar sonrası bir araya gelerek çarşıda dolaştı. Yeni yaptırılan heykellerin önünde poz verdiler. Başkan Yanmaz başta olmak üzere eşiyle bazı meclis üyelerinin maske takmadıkları görüldü. Düzce ve ilçelerinde maskesiz sokağa çıkmak, sokakta maske takmamak yasaklanmışken Akçakoca Belediye Başkanı ile meclis üyelerinin bu kurala uymamaları eleştirildi. İlin valisi, kaymakamı ve vatandaşlar sokakta maske takarken topluma örnek olması gereken belediye başkanı ve meclis üyelerinin maskesiz sokakta dolaşmaları dikkat çekti.
Bolu'da koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında Bolu Valisi Ahmet Ümit Başkanlığı'nda Hıfzı Sıhha Meclisi yeni kararlar almak için video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantıda il genelinde meskenler dışında maske takma zorunluluğu getirilmesi konusunda karar alındı. Bolu Valiliği tarafından duyurulan kararda kontrollü sosyal yaşam süreci kapsamında il ve ilçelerimizin tamamında tüm vatandaşlarımızın ikametleri dışında bulunacakları sokak, cadde, meydan, her türlü iş yeri, market, pazar, ticari, hususi, toplu taşıma araçları gibi tüm alanlarda ağız ve burnu kapatacak şekilde standartlara uygun maske takmalarına, aynı şekilde belirtilen yerlerde sosyal mesafe kurallarına uyarak kalabalık ortamlar oluşturulmadan hareket edilmesine, güvenlik kuvvetleri, zabıta ve diğer denetim ekipleri tarafından uygulamanın etkin şekilde denetlenmesine, kurala uygun hareket etmeyenler hakkında yasal işlemlerin yapılmasına karar verilmiştir denildi. Düzce merkeze bağlı Gölormanı Köyü'nün Uzun Ali Mahallesi sakinleri yüz elli yıldan fazla tarihinde yollarının hiç asfaltlanmadığını belirterek mahallelerinde asfalt olmadığı için hem çocukların okula gitmekte zorlandığını hem de hastaları olduğunda ambulansların mahallelerine çıkamadığını belirterek defalarca başta Düzce İl Genel Meclisi ve Özel İdare Genel Sekreterliğine başvurmalarına rağmen köylerine kadar asfalt yapıldığını ancak bin dört yüz elli metrelik bir mesafenin asfaltlanmadığını dile getirdiler. Asfaltı Düzce şehir merkezinde gördüklerini de dile getiren Uzun Ali Mahallesi sakinleri, özellikle okulların açık olduğu, yağmurların ve soğukların başladığı dönemlerde öğrenci servis araçlarının yolların bozuk olması nedeniyle mahallelerine çıkmadığını, çocuklarını motosiklet veya yaya olarak dört kilometre uzaklıktaki okula götürdüklerini dile getirdiler. Mahalle sakini Gökhan Dursun asfalt sorunuyla ilgili şöyle konuştu. Gölormanı Köyü Uzun Ali Mahallesi sakini Yakup Tosun ise mahallelerinin yüz otuz yıldan fazla bir tarihleri olduğunu belirterek mahallelerinin tarihi boyunca hiç asfalt görmediğini söyledi.
Mı
Hayır, kesinlikle. Zaten herhangi bir asfalt görmedik. Zaten mahallenin girişine kadar e, asfalt yapıldı.
yüz seksen yıldır hiç asfalt görmedi mi bu yol, bu mahalle?
Oradan sonrası hayır, kesinlikle. Herhangi bir devletimizin hiçbir hizmetinden yararlanamadı bu mahalle. Hiçbir hizmetinden muaf.
yüz seksen yıldır hiçbir hizmet gelmedi yani.
Kesinlikle. Yani suyuna kadar, elektriğine kadar e, kendi dedelerimiz, ata, ya büyüklerimiz kendileri çektiler. Buranın elektriğini olsun, suyunu olsun. Hep kendi imkanlarımızla e, mevcut hale getirdik. Devletimizin hiçbir yani şeyinden yararlanamadık biz. Hizmetinden diskalifiye edildik. Tekrar okullar açılacak.
Çocuklar tekrar okula gidecek.
Benim e, zaten altı yaşında kızım var. Anaokulu eğitiminden mahrum kaldı. Neden? Bu yol yüzünden hiçbir vatandaş bu yola arabasını vurmak istemiyor.
O yüzden benim çocuğum okulda, e, o, anaokulu eğitiminden mahrum kaldı.
kırk yıldır Uzun Ali Mahallesi'nde oturan Vedat Ali Dursun ise yollarının yapılması için başvurmadıkları makam kalmamasına karşın bir türlü sonuç alamadıklarını belirterek stabilize yolda ulaşımın çok zor olduğunu dile getirdi.
yüz yıldan beri hiçbir zaman asfalt yüzü görmedik.
Asfalt görmedi de yapmıyor.
Biz sadece şehire gidersek asfalt yüzü gördük. Başka asfalt yüzü görmedik burada. Veyahut asfaltın bir tane parçası bile gelmedi buraya. Ve asfalt yapılacağız diye asfalt köyümüzün yarısına kadar yapıldı. Yarısından sonra yapılmadı. Artık onun, onun da artık bizim idare, iradelerimizle, bizim sözlerimizle e, imza toplanıp yetkili şahıslara verip öyle bu imkanlarla asfalt yapmamızı e, öneriyoruz.
Uzun Ali Mahallesi'nde oturan çocuklarsa okula gitmek için çok zorlandıklarını ve binbir zorlukla okullarına gittiklerini dile getirdiler.
Ne iş, ne yaşıyorsun?
Kışın okul sever servisi buraya gelemediği için aşağı üç kilometre yürümek zorunda kalıyoruz.
Ha.
Gidemiyorum.
Neden gidemiyorsun peki?
Yollar çok bozuk olduğu için
E, servis yukarıya çıkmıyor mu?
çıkamıyor ki, yol bozuk.
E sen nasıl gidiyorsun okula peki?
Yürüme gidiyorum.
Sadece yürüme mi gidiyorsun?
Evet.
Ee, peki, peki zor olmuyor mu yürüyerek okula gitmek?
Evet, çok zor oluyor. Motosikletle gidiyorum.
Hı hı. Çok zor olmuyor mu? Kışın falan üşümüyor musun?
Üşüyorum.
Gölormanı köyüne bağlı Uzun Ali Mahallesi sakinleri havaların ısınmasıyla birlikte başlayan asfaltlama sezonunda yollarının asfaltlanarak asfalt hasretlerinin bitmesi için yetkililerden yardım beklediklerini dile getirdiler.
yetmiş yüz seksen senelik bizim genç kuşaklar olarak bildiğimiz bir mahalle burası. Ve köy merkezinden daha eski. Eski köyümüzün merkezi burası zaten. Gölorman deyince burasıydı bilinen.
Peki burada bir mağduriyet yaşıyorsunuz. Nedir bu mağduriyet?
Mağduriyetimiz ulaşım sorunu bizim en büyük sıkıntımız. En büyük sıkıntımız ulaşım. Şundan dolayı malum yollarımız stabil. Devlet makamından daha şuraya bir gram asfalt atılmamış. Biz asfaltı şehir merkezlerinde görüyoruz. Devlet makamlarının adil çalışanlarıyla biz hakkımızı istiyoruz. Yani hizmet istiyoruz biz. Bakınız burada mahallemizde doksan yaşına yakın yatağında felçli olan insanımız var. Kalp pililiği yaşayan var. Yine felçli diğer insanlar var. Bunlara bakan bizim gibi genç kuşaklar var. Biz hem işimize gidiyoruz, hem çocuklarımızı okula götürmeye çalışıyoruz, hem bu büyük hastalarımızla büyük bir uğraş veriyoruz. Yoldan, yoldan dolayı gelmiyor.
Şoförlere.
Çünkü inanın yağışlı havalarda inanılmaz bir hal, hal alıyor. Karlı buzlu bir havayı düşünün. Yani araçların buradan aşağı bayır, rampa, yokuş, buradan aşağı kayarak gittiğinizi düşünün. Bu servis araçlarına yirmi tane, biz otuz tane çocuğu indirdiğimizde bir kapalı kutu minibüsün içerisinde, otobüsün içerisinde büyük bir risk.
O yüzden gelmiyorlar yani.
Yani biz burada bir adalet, vicdan bekliyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Devlet yetkililerine şunu söylüyorum. Kendi çocukları alsaydı eksi on, on dört buranın söylüyorum. on dört, eksi on dört, on beş derece sıcaklıkta motosikletle veya yürüyerek üç bin beş yüz dört bin metre yolu yürütür müydü, götürür müydü? Ben bunu soruyorum.
Eyvallah.
Türk Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, yurt genelinde kan stoğunun kritik seviyenin altına düştüğünü duyurarak kan bağışı çağrısında bulunmuştu. Koronavirüs salgını nedeniyle azalan kan bağışının artırılmasına yönelik yapılan çağrılar karşılık buldu. Kızılay Düzce Şube Başkanı Halil Aydın konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Düzce'de vatandaşların yapılan çağrıları dikkate alarak kan bağışı için yoğun talep gösterdiklerini açıkladı. Şube Başkanı Aydın şu anda günlük kan ihtiyacının yeterli seviyeye geldiğini belirttiği konuşmasında kan stokları ile ilgili halen ciddi anlamda ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Şu an tabii stoklarımızla ilgili özellikle her yıl zaten Ocak, Şubat, Mart ayı döneminde, kış döneminde stoklarda bir azalma meydana geliyordu. Ve hem koronanın etkisiyle toplumdaki insanların dışarıya çıkma ve hijyen konusundaki endişeleri hem de Ramazan ayına denk gelmiş olmasından dolayı stoklarımızda ciddi anlamda bir hani azalma meydana gelmişti. Ancak sağ olsun bu noktada halkın ciddi bir teveccühü oldu son dönemde ve özellikle resmi kurumlarımız, Milli Eğitim, İmam Hatip Mezunları Dernekleri vesaire üzerinden yapılan kampanyalarla şu an günlük ihtiyacımızı karşılar noktaya geldik. Ancak stoklarımızla ilgili hala ciddi anlamda kan ihtiyacımız var ve bundan dolayı da biz bütün halkımızı kan vermek için meydanlara ve özellikle akşam iftardan sonra e, merkezdeki kan merkezimize bekliyoruz.
Kan alma işleminin şehir merkezinde bulunan seyyar araçta gerçekleştirildiğini belirten Şube Başkanı Aydın, kısa sürede ve sıra beklemeden vatandaşların randevu alarak kan vermeye gelebileceklerini söyledi.
Korona tedbirleri sebebiyle Sağlık Bakanlığı'nın da belirlemiş olduğu kriterler çerçevesinde hiçbir endişe duymadan, hijyen koşullarına uymak kaydıyla biz kan alma işlemini şehir merkezimizde, valiliğimizin hemen yan tarafındaki kan merkezimizde ve onun hemen ön tarafında köşedeki parkın köşesindeki say, say, seyyar aracımızla kan alım işlemleri yapabiliyoruz. Ancak tabii Ramazan olması ve aynı zamanda koronavirüs tedbirleri sebebiyle esnek bir çalışma sistemi öngördük ve randevu sistemiyle daha çok çalışıyoruz. Bu sebeple hani gelen vatandaşların da mağdur olmaması, beklemesi, hijyen koşullarına uyması sebebiyle, çünkü aynı anda birden fazla kan alma işlemi yapılamıyor. Belli kurallar çerçevesinde yapıldığı için biraz zaman alıyor önceki döneme göre. O yüzden yani çağrı merkezimizi arayarak ve çağrı merkezinden randevu oluşturmak suretiyle gelirlerse çok daha kısa sürede beklemeden en azından daha uygun şartlarda kan verebilirler. Tüm vatandaşlarımızı da bekliyoruz. Çünkü Kan her zaman acil, acil ve her zaman bir ihtiyaç ve kaynağı insan, insandan başka kaynağımız yok. Biz hayırsever insanlarımızı o yüzden bekliyoruz.
Başkanım, e, koronavirüs soru hastalığını atlatıp e, kan verenler var mı? İmmün plazma bağışı yapan var mı Düzce'de?
Düzce'de de buna ilişkin tabii belli bir sürenin sonunda ancak kan bağışı yapılabiliyor, immün plazma bağışı yapılabiliyor. En az iki tane testinin negatif çıkması gerekiyor ve bunun için de belli sürelerin geçmesi gerekiyor. Yani hastalığı atlattıktan sonraki te- negatif testinden sonra en az bir on beş gün süre geçecek ve on beş gün sonrasında yapılan ikinci testte de negatif alması koşuluyla ancak bu immün plazmayı verme şansı söz konusu olabiliyor. Yani Düzce'deki vakaların iyileşme sürelerine bakılırsa ancak süreler olmaya başladı ve yeni yeni bununla ilgili talepleri de olmaya başladı. İnsanlar hani vermek için şey yapıyor, müracaat edenler var, randevu oluşturanlar var. Biz de bu noktada onunla ilgili aracı oluruz. Zaten özellikle Kocaeli ya da İstanbul'daki merkezlerimizde alınıyor plazmalar. Buradan biz arkadaşlara randevu oluşturup getirip yardımcı oluyoruz. Bu konuda da tabii tedavide çok başarı var. Onun için de gerçekten yardıma ihtiyaç duyan insanlarımız var. O konuda da insanlar, insanların iyileşen insanları, kahramanlarımızı da bekliyoruz.
Koronavirüs nedeniyle yedi Haziran'da yapılması planlanan liselere geçiş sınavı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi Haziran'da yapılacağı açıklandı. Okullara gidemeyen ve evlerinde derslerini çalışan öğrenciler L G S için çalışmalar yapıyor. Düzce'nin Gölyaka ilçesine bağlı Hacı Yakup Köyü'nde bulunan Hacı Yakup Köyü Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencilerinin soru bulma konusunda sorun yaşamamasını isteyen okulun matematik öğretmeni Yakup Öner, haftada bir gün otuz kilometre yol kat ederek öğrencilere soruların olduğu kitapçıkları getiriyor.
Yok.
Matematik öğretmeni Öner konuyla ilgili yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Bu süreç geldiğinde önce dedik fazla uzamaz.
Normal idare ederiz demiştik ama süreç uzayınca önce Zoom'la uzaktan eğitim vermeye başladık. Daha sonra çocuklar soruları bitirdi. E dışarıya çıkmaları da yasak. Ben de dedim ki zaten araştırmalarımı yapmıştım. Buradan sorular hazırladım. E, evden çıkamadıkları için de işte günlük Hamamüstü, Açmaköy, Hacı Yakup, Yunus Efendi'nin oralara doğru yirmi beş otuz kilometre çocukların evlerine hani ihtiyaçları doğrultusunda, çünkü onlar bana iletişime geçiyor. Grup kurdum zaten. İhtiyacı olan, sorusu biten varsa buna göre ben ayarlayayım. Evet evet. Hani ihtiyacı olanlara böyle bir hafta, on gün aralıklarla sorular, deneme sınavları ve bunların takibini de internet üzerinden, WhatsApp'tan takip ediyorum. İşte iş, inşallah okul açılır diyeceğiz. Hani son on on beş gün açılsa da şu an yüz yüze de son sınavın son provasını yapsak, hani tek umudumuz o. Herkesin evinde yazıcı olmadığı için okuldan çıktılarını alıyorum. Hatta kendim de bazı yayınlardan kendim de alıyorum. Ücreti benden. Dağıtıyorum. Çocuklar memnun oluyor hem. Sonra. Bir de ben hani biraz da öğrenci yüzü görmeye hasret kaldık. Hem o sayede gidiyorum. Bir de ben sadece vermiyorum. Hani hem rehberliğimi de yapıyorum. Hani ne süreçteyiz, nelere dikkat etmeleri gerekiyorlar. Şimdi yazmakla ne kadar da olsa hani olmuyor. Yüz yüze hem onlar da memnun oluyor. Hani öğretmenlerini onlar da oradan hani özledik diyor zaten, yazıyor. Hani yüz yüze olunca daha etkili.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
İyiyim hocam.
Ben mesafeyi koruyorum. Evet. Ne yaptın? Soruları çözdün mü?
Çözdüm, attım işte.
Hacı Yakup Köyü Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisi Efe Bulut'sa duygularını dile getirdiği açıklamasında şunları söyledi.
Ee, bu koronavirüs süresinde, süresince Yakup hocamız bize testlerimizi gelip götürüyor. L G S'ye gireceğiz. Ee, sorular da ilk dönemden çıkacak. Çok zor olacak. Ee, Yakup hocamız bize yardım ediyor. Soruları getiriyor. Bize evde daha çok, daha iyi çalışmamızı sağlıyor. Yani teşekkür ederiz hocamıza. Zaten bayağı canlı ders geldi. Oradan da pro pazartesi bir hafta boyunca canlı derslerimizi yapıyoruz. İlk, ilk dönemin konularını tekrar ediyoruz. Soru çözü, soru çözümü yapıyoruz. Zaten hocalarımız da bizi evde şey bırakmıyor. So, test de götürüyorlar. Sağ olsunlar yani.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir şey değil.
Gel bak buraya bak. Emine hadi tak tak. Bitti mi sorular? Direkt gel.
Şimdi şunların yeni denemesi, tamam. Onu normal çözersin. Şu normal son elli diye çıkarmışlardı. Şu da benim deneme ama bunu çözmeyeceksiniz şey olarak kendiniz. Ben mesela diyeceğim işte salı günü üç ile dört arasına cevapları alsın diyeceğim. Tamam. Ben analizini falan çıkaracağım. Bir bakalım kim kaç net yapıyor.
Bolu'da dokuz yaşından bu yana pazarcılık yapan Mustafa Karadayı, vatandaşların bu sıcak havalarda sofraların vazgeçilmezi olan karpuz yiyebilmesi için yeni bir uygulama başlattı. Büyük Bolu Pazarı ve Bahçeli Evler semt pazarlarında açtığı tezgahında yarım ve çeyrek porsiyonlar şeklinde karpuz satan Karadayı, vatandaşların bu şekilde uygun fiyata karpuz yemesini sağlıyor. Karadayı'nın bu uygulamasına müşteriler büyük ilgi gösterirken diğer esnaflara da örnek oluyor. Bu uygulamayı başlatmasının nedeninin herkesin evine karpuz getirmesi olduğunu dile getiren Mustafa Karadayı şöyle konuştu.
Biraz düştüğünden dolayı hem karpuzları boşa gitmesin hem de parası boşa gitmesin diye vatandaşlarımıza hizmet amacıyla yarım, çeyrek, artık bütün isteyen vatandaşlarımıza da bütün verebiliriz. Ben sekiz dokuz yaşından beri babamın yanında çalışıyorum. İşimiz de kavun karpuzculuk yani. E, müşteriden olumlu yanıtlar var. Yani iki gündür satış yapıyoruz biz burada. Hatta cumartesi günleri de Bolu'nun Bahçeli Evler semti var, bilirsiniz. Orada açıyoruz. Çok olumlu dönüşler var. Yani çoğunu ben yarım sattım karpuzların. Çok az da olsa küçük aileler çeyrek aldı. Hani biz bu uygulamayı başlattık ki herkes evine karpuz götürebilsin. Yani yesinler, içsinler. Benden sonra bütün esnaf arkadaşlar da başlattı. Ben bu uygulamaya ön ayak oldum. Yani güzel bir uygulama. Müşterilerimizden de olumlu yanıtlar alıyoruz. Karpuzları da boşa gitmiyor, paraları da boşa gitmiyor.
Tezgahtan çeyrek porsiyon alan Armağan Pöhürcüoğlu ise çok güzel bir uygulama. Biz iki kişiyiz. Bir tane tam alsam atılacak yazık. Günah değil mi? Yerim tekrar bir daha alırım. Çok güzel, tebrik ediyorum dedi.
Bak iki kişiyiz, bir kişi de olabilir. Mesela bir tane alsam yazık günah, verecek kimse yok, atılacak, yazık günah değil mi? Yerim tekrar bir daha alırım. Öyle değil mi? Çok güzel, tebrik ediyorum.
Edinilen bilgiye göre Düzce'nin Aydınpınar Köyü Yılankaya Mahallesi'nde daha önce aralarında arazi kavgası yaşadığı Üzeyir Altun'u Pusu kurup öldüren İshak Bozkurt olay sonrası cinayet aletiyle birlikte kaçmıştı. Düzce İl Jandarma Komutanlığı Beyköy Belde Jandarma Karakolu ekiplerinin titiz çalışması sonucu katil zanlısı İshak Bozkurt öldürdüğü Üzeyir Altun'un evinin yakınlarında sahur vakti cinayet aletiyle birlikte kıskıvrak yakalandı. Zanlı jandarma ekiplerince karakola götürülerek soruşturma başlatıldı. Düzce'nin Akçakoca ilçesi Altunçay Köyü Oluk Yokuşu mevkiinde yaşanan traktör kazasında bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Akçakoca'nın Altunçay Köyü'nde bulunan bahçesinden traktörle evine dönen altmış beş yaşındaki Ali Yetkin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Direksiyon hakimiyeti kaybolan traktör yoldan çıkarak savrulurken Ali Yetkin isimli vatandaş devrilen traktörün taşıdığı odunların altında kaldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Ali Yetkin olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yerine gelen jandarma ekipleri kaza hakkında inceleme başlattı. Türkiye İstatistik Kurumu Kocaeli Bölge Müdürlüğü'nce açıklanan verilere göre adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle Türkiye'nin toplam nüfusu seksen üç milyon yüz elli dört bin dokuz yüz doksan yedi kişi iken on beş yirmi dört yaş grubundaki genç nüfus on iki milyon dokuz yüz elli beş bin altı yüz yetmiş iki kişi oldu. Genç nüfus toplam nüfusun yüzde on beş virgül altısını oluşturdu. Genç nüfusun yüzde elli bir virgül üçünü erkek nüfus, yüzde kırk sekiz virgül yedisini ise kadın nüfus oluşturdu. Nüfus projeksiyonlarına göre genç nüfusun toplam nüfus içerisindeki oranının iki bin on üç yılında yüzde on dört virgül sekiz, iki bin otuz yılında yüzde on dört, iki bin kırk yılında yüzde on üç virgül dört, iki bin altmış yılında yüzde on bir virgül sekiz ve iki bin seksen sekiz yılında yüzde on bir virgül bire düşeceği öngörüldü. Türkiye İstatistik Kurumu Kocaeli Bölge Müdürlüğü'nce açıklanan verilere göre adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre Düzce'nin toplam nüfusu iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle üç yüz doksan iki bin yüz altmış altı iken on beş yirmi dört yaş grubundaki genç nüfus ise altmış iki bin beş yüz yirmi dokuz oldu. Genç nüfus toplam nüfusun yüzde on beş virgül dokuzunu oluşturdu. Genç nüfusun otuz bir bin üç yüz otuz birini erkek nüfus, otuz bir bin yüz doksan sekizini ise kadın nüfus oluşturdu. Türkiye İstatistik Kurumu Kocaeli Bölge Müdürlüğü'nce açıklanan verilere göre adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre Düzce'de ikamet eden on sekiz yirmi dört yaş grubunda yer alan kırk altı bin beş yüz seksen yedi gençten yüzde dokuz virgül biri dört bin iki yüz elli dokuz kişi Düzce'den başka bir ile üniversite okumaya gitti.